Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz ve orada Barış'ın hapishanesinden kaçış oynayacağız. Evet, burada yeni güncellemeler geldi biliyorsunuz. Burada tuvalet falan oldu. Böyle çıkıyoruz. Ben bu oyunu çok oynuyorum. Evet, burada paralar var. Bu paraları alıyoruz. Oo. Gitti. Evet, Muhammed Baki benim arkadaşım. Birlikte oynayacağız. Evet, Allah arkamda bir kim Hamza. Evet, bu da benim büyük bir takipçim herhalde. Her oyuna girdiğimde beni geliyor, peşimden geliyor. Evet. Hayır, hayır. Ama çıkmadı ki kız. Neyse. Hop, arkadaşım da düştü. Evet, bugün benim doğum günümdü ve ayrıca bugün karne günüydü. Karneniz iyi, güzeldir inşallah diye umuyorum. Evet. Bugün de benim doğum günümdü. Evet. Geldik Bari'ye. Hop Bari Bari. Bas bas bas. Koş koş koş. Coinleri alamayacağım. Koş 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 koş. Yukarıya da geliyor artık yeni güncelleme var. Hatta bu önceki güncellemeden çıktı. Hayır. Oy, Allah korktum. Ya diğer tarafa geç. Çık diğer tarafa geç. Abi buraya geliyor. Ya git. Git lan işte. Tam şurada. Guardlı. Koş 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 koş. Anne. Geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Osuruyor. Abi öldüm yine.
Abi kovalamıyor Allah. Oldu. Abi ilk defa bu kadar uğraştım lan buraya. Hayır. Geliyor. Geliyor. Zıplayamadım bir ya şuradan. Hadi. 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 Yerimden kalktım, ayaktayım. Hayır. Oğlum neden ya? Öf. Neden yakalıyor lan? Zıplayamadım bir türlü. Götüm kaşıyor. Evet, şimdi kafasına çıkart değil. <laughs> Evet, her yerde öyle yapıyor. Yani Hamza, evet, benim büyük bir takipçim herhalde. Ah, koş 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 koş. Hadi. Ama o da çok hızlı koşuyor ya. Göbekli möbekli ama. Evet. Bu sefer geçtim. Ne oldu? Hop. Uy. Ve ben bunun başka bir versiyonunu oynadım geçen. Ve orada buraya da zıplıyor. <laughs> Çok garipti. Evet. Gidiyoruz. Hayır. Tamam. Düşmemem lazım. Hoppa. Şu coinleri alalım. 24 coin'im oldu. Hayır. Düşmem. Aa, Baki. Merhaba. <clears throat> Ya. Evet. Size bir şey göstereceğim. Evet, burada var. Arkadaşlar ben şeyde yapamıyorum. Burada gözlüklü. Allah. Zıplayayım. Koyayım. İyi ki de zıplayamamışım. Neyse. Hadi. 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 Evet. Buradan hızlı geçtim. Şu coinleri al al al. İşte al. Heh, tamam. Allah. Düşüyorum.
Oralar kırılıyor. Ha, geri işte. Bakayım şimdi birleşecek. Hop, birleşti. <laughs> Garip. Evet, bura. Evet, bura çok tirstiriyor yani. Yani şu top. Evet, bu top. Hayır. Heh, tamam. Ah be. Gidemedim. Evet. Bir dakika. Evet, şimdi geçti. Koş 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 koş. Yeah. Hop. Evet, şimdi. Benim hep yapamadığım bölge bura. Bu. Bu polis her şeyi kaderini belli ediyor. Anne. Yay. Tamam, yaptım. Oh, son anda. Nere açıldı? Karşıda. Koş, koş. Hadi. Hadi. Üç kuşa gel. Hayır. Lav varmış. Ya. <sighs> Yine geldik burayla ya. Bura çok zor. Şimdi hadi bakalım, bismillah. Ya Allah. Hadi hadi. Yay. Ne oldu lan? Evet. Buralarda yine çok dikkatli olmalıyız. Çok zor. Bu polisli ya. Evet, şimdi buradayım.
Oyunu alalım. Bir dakika, bir şey bakıyorum. Bakın. Hala gelmiyor. Baktım bu kadar. Allah. Ha, yeniden doğru. Evet. Şimdi geldik en zor kısımlardan birine. Şuradan al işte. Hayır. Neden enerji şeyi geçiyoruz? Ama normalde zıplanmaz. Bakınız. Ha, bununla bile neredeyse zıplanmıyor. Hayır. Hadi. Hadi. Hayır. Olmaz. Hadi. Vurdum. Hayır. Zıplamaya basamadım. Hayır. Yine olmadı. Evet arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. Benim sınıf arkadaşım Kemal Asaf Kotan. Onun kanalına da bir abone olursunuz diye düşünüyorum. Bana da abone olmayı unutmayın. Bugün benim doğum günüm demiştim zaten. Bu yüzden bana abone olursanız sevinirim. Bana hediye olursun. Hadi. Uf. Hayır, yine basamadım. Ya öf. Ne zor ya. Bak. Hayır. Abi ne biçim geçiyor. Yan yan gidiyor. Yan yan yengeç gibi. Böyle yan yan gideceğiz. Aha, şurada koyun varmış. Güvenlik eğitimi kafeterya. Hadi. Of. Of be. Çok iyi oluyor. Ah. Nazar değecek şimdi. Dedim. Nazar değecek diye. Benim bir nazar boncuğum olmalı.
Hadi. Evet, bu arada Fenerbahçeliler kanalıma abone olsun. Galatasaraylılar like atsın. Hadi bakalım. Hangisi daha fazla çıkacak? Hayır. Yine düştüm. Neyse. En zor bölüm. Ya yeter abi ya. Evet. Benim arkadaşım da düşüp duruyor. İkimiz de geçemedik. Hayır. Ya oğlum ya. Neden olmuyor? Neyse. Ah, benim bir kuzenim vardı küçük. Burayı geçemiyorum diye ağladı. Sonra annesine şikayet etti oyunu. Sonra bir daha oynadı. <laughs> Ben bir daha oynamam kesinlikle dedi. Aa, enerjim bitti. Enerji içeceği bitti ya. Tam geçiyordum, enerji içeceğim bitti. Hadi al. Almıyor. Aa, enerji içeceksiz kaldım. Allah Allah, ne yapacağım? Evet, <laughs> garip bir şey oldu. Oyuna. Tıklıyorum işte. Neyse. Evet, böyle de geçmiyor. Evet arkadaşlar, oyun hata verdi. O yüzden bu videoyu bitiriyorum. Bir dahaki sefer bir daha çekeceğim bu videoyu. Ama bu sefer full çekeceğim. Bay bay.